Ama sen onu gel anlat kalbe, yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe, uslanmıyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Lightroom'da çok ama çok güzel bir trik göstereceğim. Çok güzel bir araç göstereceğim. Fotoğraflarınızı uzay çağına çıkarabilecek bir araç bu aslında. Çok küçük, Lightroom'un içinde ama çok etkili bir tabii ki ne? Araç. Bunlar nedir? Amaç değil, araç. Gördüğünüz gibi fotoğrafımız bu arkadaşlar. Fotoğrafımızı ne yapacağız? Fotoğrafımızı çok güzel editleyeceğiz. Buradan MD Special'ımızı seçtikten sonra fotoğrafın sıcaklığını biraz açtırdıktan sonra biraz da böyle bir exposure verelim. Daha sonra bunu 4'e 5 olarak ayarlayacağız. Gördüğümüz gibi fotoğrafın editli hali böyle oluyor. Ben kendi color presetlerimi kullanıyorum burada. Gördüğünüz gibi bir sürü color presetlerim var. Peki bu araç ne? Bu araç şurada gördüğünüz, üstte gördüğünüz Basic Color Correction'ın üstünde gördüğünüz bazı şeyler var. Buradan crop yapabilirsiniz. Buradan removal dediğimiz bir araç var. Buradan kırmızı gözleri yok etme tarzında bir aracımız var. Gradiuted filter ve radial filter'ımız var. Burada da brush'ımız yani fırçamız var. Şimdi bizim kullanacağımız iki tane araç var. Bunlar çok önemli. Bu araçları neden kullanıyoruz? Bu araçları kullanma amacımız bunları uyguladığınız yerleri ayrı ayrı ışık ayarlarını ve renk ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bazı obje çekimlerinde, portre çekimlerinde kişiyi öne çıkarma amaçlı kullanılır. Mesela ben şimdi bir gradiuted filter'ımı aldım. Yukarıdan ne kadar kısa çekerseniz, şöyle gördüğünüz şu aralık var ya, bu aralık ne kadar kısa olursa o kadar sert bir geçiş olur arkadaşlar. Ama bu aralığı ne kadar uzatırsanız o kadar yumuşak bir geçiş olur. Ben bu kadar uzattıktan sonra exposure'ı biraz düşürüyorum. Exposure'ı düşürdükten sonra da biraz clarity veriyorum. Nedeni ise şu üst tarafın biraz karanlık olmasını istiyorum. Aynısını da aşağıdan veriyorum. İsterseniz böyle açabiliyorsunuz, isterseniz tamamen kısabiliyorsunuz. Ben şöyle karanlık yapacağım. Clarity'sini arttırıp texture'ını arttıracağım. Done dedikten sonra buradan fotoğrafın önceki ve sonraki halini görebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarısı biraz daha karanlık, aşağısı biraz daha karanlık. Suyun sadece yansımasını almış olduk. Şimdi gelelim radial filter'ımıza. Ortaya çekiyorum. İstediğim gibi nasıl artık nereye yapmak istiyorsam. Benim buradaki amacım şuradaki güneş yansımasını biraz daha ortaya çıkarmak aslında. Exposure'umu biraz arttırıyorum. Tabi burayı exposure böyle arttırırsanız radial filter'da ilk başta radial'ın içini alır, dışını sizin efektinizi uygular. O yüzden biz ne yapıyoruz? Invert diyoruz aşağıdan. Exposure'unu arttırıyoruz. Yani biraz daha güneş, biraz daha ışık istiyoruz. Temperature'dan sıcaklık arttırıyorum ben. Şöyle biraz daha bunu büyüttük mü? Clarity'yi biraz arttırıyorum içine işlesin diye.
İsterseniz buradan satürasyonu değiştirebiliyorsunuz. <laughs> Böyle fantastik bir görünüm elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama ben normal bir gün batımı rengini yakalayacağım. Gördüğünüz gibi biraz geçiş sert oldu. Peki bunu nasıl yumuşatacağız? Şurada gördüğünüz bir feather aracı var. Bunu ne kadar sola çekerseniz, sıfırlarsanız o kadar keskin olur. Ne kadar sağa çekerseniz de o kadar yumuşak bir geçiş olur arkadaşlar. Fotoğrafın önceki hali ve sonraki hali böyle arkadaşlar. Ortadaki delikte kimi insan arkadaki dağı da almak ister. Ben arkadaki dağı istemedim. Sadece buradan bir ışık süzmesi yakalamak istedim. O yüzden de böyle radial filter'ı buraya uyguladım. Peki başka nasıl şeyler yapabiliriz? Burada bir fotoğrafımız var. Landscape şekilde çekildi. Güzel de bir fotoğraf aslında. Sonra ne yapacağım? Gene kendi filtremi uyguluyorum. Temperature'ı biraz arttırıyorum. Biraz exposure arttırıyorum. Denizi ve şöyle objeyi alabilmemiz için. Burada ne yapacağız? Gökyüzü gördüğünüz gibi çok parlak. Ben bu gökyüzünü azaltmak istiyorum arkadaşlar. Yine ezan okunuyor ya. Allah'ım yeter ne olur ya. Hocam ne güzel okuyor ya. Tekrardan gradiuted filter'ı aldıktan sonra yukarıdan gradiuted filter'ı uyguluyorum. Gördüğünüz gibi gökyüzü tamamen kapandı. Exposure'ı kıstıktan sonra da obje de ortadan kayboldu. Yandaki ışık süzmesi kayboldu. Peki bunu nasıl düzeltirim? Bir tane daha aşağıdan gradiuted filter ekliyorum. Bu sefer de denizi biraz ortaya çıkarıyorum. Şimdi sağ taraftan bir tane gradiuted ekleyerek ışık süzmesini, yani ışığın gelişini aydınlatarak ortaya çıkaracağız. Sağdan çektiğimiz filter'ı da ışık süzmesi olarak kullanıyoruz. Bunda exposure'ını biraz arttırıyoruz. Daha sonra hala objemiz karanlık olduğu için de radial filter'ı objenin üstüne uyguluyoruz. Objenin üstüne uyguladıktan sonra da exposure'ını biraz arttırıp clarity'sini, yani keskinliğini biraz arttırıyoruz. Sıcaklığıyla da biraz oynadıktan sonra da fotoğrafımız gördüğünüz üzere bu hale geliyor arkadaşlar. Obje çekimlerinde, aksesuar çekimlerinde bunu kullanmanız gerekiyor. Diğer tarafların karanlık olup asıl ortaya çıkarmak istediğiniz şeyi ortaya böyle çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda böyleydi. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen tuşlarına basmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Adios, arrivederci, bye.